Kıyamette mizanda güzel ahlaktan daha ağır gelen bir ibadet yoktur. Güzel ahlak sahibi ahlakı sayesinde geceleri nafile namaz kılan, gündüzleri nafile oruç tutanın derecesine ulaşır. Allah-u Teala çirkin söz ve davranış sahiplerine öfke duyar. Bir evliya talebesiyle gece namazına kalkıyor. Talebesi diyor ki keşke şunlarda da ışık yansaydı diyor, uyuyorlar. Evladım diyor keşke onlara böyle kötü cümle söyleyeceğine kalkmasaydın daha iyiydi diyor. Onlar hakkında da Allah Teala kalbimizi güzel yapanlardan eylesin. İnsanda bir organ vardır. Eğer o sağlıklıysa bütün vücut sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Allah Teala hep kalbini böyle gündüzün, geceliğin hep aman bu kalbimi Allah nasıl sever? Ben nasıl ben Efendimizin ahlakına ulaşayım da benim de kalbimi sevsin diyenlerden eylesin. İnsanlara merhamet etmeyene Allah Teala da merhamet etmez. Ha, ben yükseldim ona yapıyorum, o da değil. Yani herkese, en günahkar olana bile merhametle bakacağız. Hiç kızmayacağız. Allah Teala hepimize nasip eylesin. Evet. Nijer'deyken öğle yemeği ararken gördüm bunu. Nasıl? Tost var mı diye baktım. Lahmacun, hiç öyle bir şey yok. Bana da yemek çıkarmıyorlar. E, acıktık da şimdi. Yani kimse bir yemek teklif etmiyor. Sonra anladım. Bu anne çocuklarını getirmiş bize muayeneye. Yemek hazırlıyor. Kuş yemi görüyor musunuz? Poşete koymuş kuş yemini. Sulandırıp yiyor. Yani bizim yiyemeyeceğimizi de bildikleri için bize yemek veremediler. Çıktık. Bir peynir bulduk ama yani getirsek siz burada böreğe koyamazsınız. Ya. Ve şikayet etmiyorlar. Nasıl? Beş vakit namaz kılıyorlar. Ezan okundu mu? Hiçbirisi sizin karşısına muayeneye gelmiyor. Hiçbir doktor da muayene etmiyor. Hemen cami, cami de yok. Toprakta hep cemaat oluyorlar. Nasıl? Allah bizi de öyle eylesin. Evet. Evet. Şikayet etmeyip de hiç depresyon hastası yok. Nasıl? Evet. Bu da benim kızım. Gözükmüyor diye getirdim. Avrupa ikincisi hafız. Evet. Ya. Geçen gün dedi ki on üç yaşından beri namazımı kaçırmadım dedi. Yani hatırladıkça neşeleniyorum. <laughs> Allah hepinize daha iyisini nasip eylesin. Ya daha iyisini nasip eylesin. Evet. Kız evlat yetiştirmek. İki kızım var. İki kız yetiştirene de cennet var diyor. <laughs> Allah hepinize nasip eylesin. Şimdi evlenmeyenlere çok şaşırıyorum. Yani nasıl bir şey? Yani evde çocuk sesi. Şimdi torun, toruna pazar günü çiçek aldım. Saksıya dikeceğim. Ona gösterdim. Kızım psikolog ya, bu dünyada dedi çocukların eğitiminde bir numara dedi. Yani Batı dedi bir trilyon veren var dedi anaokuluna. Çiçek diktiriyor diye dedi. Nasıl? Bir trilyon veriyorlarmış senelik. Baba dedi sen diktiriyorsun dedi. Şimdi evlat o ufak elden gösteriyorum. Bak diyorum bu tam dibini tutacaksın. Dibine üstten alırsan çiçekleri kopar. Bak çiçekler dedim senin gibi daha genç. <laughs> Altından tutacaksın. Böyle yeni saksıyı da gösterdim toprak koymayı.
Diğer çocuk da kız, kızımın kucağında dedi ki ben öğrendim ya dedi. O da birisi, ben de ona çiçek ekmeyi öğreteceğim. Ya bak ne yaparsanız onu öğreniyor. Ben şimdi otursam ona laf, kötü laf sokmayı yapsam ne olacak? O da öğrenecek değil mi? Ya Allah Teala hayırlı işlerden bizi ayırmasın. Evet. Kıyafeti bol diye, kıyafeti bol diye bir Müslüman da güçlü olsun. Yani bugün bir kafir sıkıştırdığı zaman iki tekme koysun değil mi? Yanlış mı yaptım? Evet. Bu da dedem. Bundan bitiriyorum. Jandarma komutanı. Yanında o büyük olan babam. Yanında, onun ufağı da amcam. Daha ufağı getirmemişler. Yanındaki de babaannem. Allah rahmet eylesin. Ya. Çok dürüst bir insanmış. Çok dürüst bir insanmış. Ondan bitireyim, sizi güldüreyim. <laughs> Dedem jandarma komutanı hırsızı arıyor. Hırsızı kovalamış, hırsız bir köye girmiş. Hırsız köye girmiş, hani nasılsa beni köyde bulamaz diye. Dedem demiş ki hırsız çok hırsızlık yaptı. İzledik buraya kadar demiş. Köye girdiğini gördük. Yani bana hırsızı verin. Nasıl? Hırsızı verin demiş. Yok demişler, hırsız girmedi. Dedem demiş ki yani hırsızın girdiğini biliyoruz. Hırsız burada. Bu kadar insanı senelerce yaptı. Bunu almadan gitmeyiz. Vermezseniz demiş köyünüzü yakarım. Yakmış köyü. Evet. Amcam nereye gidiyorum diyor. Bakın cennete gidiyorum diyor. Şimdi ayeti söyleyene beş çikolata vereceğim. Bu bir ayet. Bir, <clears throat> bir sayfa ayet var. Sahabeden birinin bu yaşta böyle koşmasına bir sayfa inmiş. Kim söyleyecek? Sahabenin adını ve ayetleri istiyorum. Bir sayfa inmiş, bir iki ayet söylesin. O sahabe-i kiramın adını söylesin. Böyle bir yaşlı. Kim o? Ha, kim söyledi? Maşallah. Pay bana, evet. Bedir Savaşı olunca, Bedir Savaşı biliyorsunuz, savaş için çıkılmadı. Bir kafileyi vurmak için gitti. İyi dinleyin. Müslümanlar mali darlığa düşünce tabii bütün malları şeyde nerede kaldı? Mekke'de kaldı. Yani hepsine el koydular. Bir Mekke'den çıkan bir kafileye Müslümanlar da el koyacak ki biraz ne olsunlar onlar da. Ama Mekke kafirleri haber alıyor. Kafir alıyor. Bakıyorlar ki mallara Müslümanlar el koyacak. Büyük bir orduyla çıkıyorlar. Onlar hazırlıklı çıkıyorlar savaş. Yani Müslümanlar Bir kafileye vurmak için ufak hani ufak silahlarla çıkmışlar. Onlar zırhlarla, develerle, en önemli silahlarla çıkıyor. Allah Teala ne diyor biliyor musun? Siz diyor gayre zate şevketi, siz mal istiyordunuz diyor. Şimdi diyor sizi ve beni sevmeyen kafirlerin ele başları çıktı diyor. Siz diyor korkuyorsunuz ama diyor ben istiyorum ki o kafirlerin boynunu vurasınız. Nasıl? Ya acayip bir şey. Yani baktığın zaman zor bir şey. Çünkü savaş için çıkmamışlar. Sahabe-i kiramdan birisi diyor ki ya Resulallah diyor kafir diyor devenin üzerinde zırhla ve kılıçla diyor. Ben yayayım diyor. Yanımda ufak bıçak var diyor. Yani galip gelmesi mümkün mü? Devenin üstüne sürse gider. Fadribu fevkal agnani. Biz de meleklere söyledik ki ellerine vurun. Ya Resulallah bir ses geldi diyor. Silah önüme düştü diyor. Fadribu fevkal enselerine vurun ayeti. Bir de enselerine vurdu melekler, önüne düştü. Ne oldu? Bana diyor boynunu kesmek kaldı diyor. Meleklerin en şerefleri indi o savaşta diyor. Evet. Allah Teala anlamayı nasip eylesin değil mi? Yani bakın şimdi ne olmuş? Bu da bir heveslenmiş. Hazırlıklı olmazsanız çıkamazsınız bir şeyi. Hazırlık olmadan yemek yapılabiliyor mu? Hiç evde malzeme hazırlamayın. Planınız olmasın. Nasıl yapacaksınız? Yapabilir misiniz? Evde plak yok, domates yok. Nasıl yapacaksınız? Hazırlık istiyor bir şey. Yani ben de böyle bir evlat yetiştireyim, şehit evlat yetiştireyim, ilim insanı hazırlık yapmak gerekiyor. Uzun süre heveslenmek. Enes bin Nadr diyor ki Mekke Savaşı'ndan sonra her gün herkese diyor ki bir daha böyle fırsat çıksın göreceksiniz benim kahramanlığımı. Her gün bunu söylüyor yılmadan. Uhud Savaşı çıkınca diyor ki çocukları e sen istedin ama çok yaşlısın. Yani sen gitme. Hayır diyor ben gideceğim diyor. Beni kimse alıkoyamaz. O gün okçular inince tabii büyük bir bozgun oluyor. Sahabe-i kiram adını vermeyeyim. Bak bazı alimler bunun adlarını veriyor. Olmaz. Ya maazallah ödlek de diyen var ya. Allah muhafaza. Bunları görünce Enes bin Nadr ne diyor biliyor musun? Onları ödlek demiyor. Ben diyor cennetin kokusunu buradan duyuyorum. Nasıl? Yaşlı, en zayıf, diğer sağlam Müslüman bile korkuyor. Çünkü şey ya, hakikaten de korkulacak bir sefer. Hazreti Musa da korkmuş. İnsan bu korkabilir. Ben diyor cennetin kokusunu buradan duyuyorum. Parmak uçlarından tanıyorlar. Allah Teala diyor ki cennette, yani sen benim ruhumu hemen buraya aldın diyor. Ben diyor çok mutluyum diyor. Ama bu mutluluğumu çocuklarım hanımım bilmiyor diyor. Beni bir göndersen de diyor. Bu şehitlik çok güzel bir şeymiş diyor. <laughs> Ben diyor bunu anlatsam nasıl? Allah Teala diyor iznim yok ama senin bu halin bir sayfa anlatılıyor. Bu da Enes Nadr. Allah hepimize böyle cennete kavuşturacak amellere hazırlanmayı nasip eylesin. Hazırlanmadan Allah Teala vermiyor. Bak burası bir hazırlık istiyor değil mi? Hazırlanmadan olmuyor. Biraz da soru sorun. Öyle bitirelim.